Ey İstanbul! Rüyalarıma ince bir buğu gibi süzülen şehir. Adını her andığımda içimde güvercinler ürperir. Sensizliğin tadı deniz tuzu gibi yakar içimi. Bir vapur dumanında kaybolur çocukluğumun biçimi. Bir martının kanadında hasretin uçar bana. Galata'nın gölgesinde saklıdır gençliğim hala. Sana dönmek bir eski plak gibi çalar içimde. Geceleri Kız Kulesi'yle konuşurum sessizce. Boğaz'ın sularında zaman akar usul usul. Her damlasında bir hatıra, her dalgada bir kul. Sokaklarında kaybolmayı özledim, taşlarına dokunmayı. Bir simitçinin gülüşünde yeniden doğmayı. Ey İstanbul, yedi tepeden bana selam salan güzel şehir. Sana dokunamazsam da yüreğim hep seninle bilir. Üsküdar sabahı gibi içimi ısıtan bir serinliksin. Ey Eyüp'te dua, Balat'ta renk, Kadıköy'de sevinçsin. Çamlıca'da ufka bakmak sessiz, anlamsız artık. Sokak lambalarının altındaki gölgem bile yarım. Bir nargile dumanında dolanır adın dudaklarımda. Ve her ezan vakti sensizliğe ağlar kalbim dualarla. Ey İstanbul! Sen bir şehrin ötesinde kalbimin öz vatanısın. Gurbet ellerde bile içtiğim her yudumda sen varsın. Ne zaman dönerim bilinmez ama bil ki sensiz geçen her an ömrümden İstanbul eksilir. Ey İstanbul!